Ne düşünüyorsunuz? AK Parti yönetiminden memnun musunuz?
Gidişatımız, yani bu bir süreç. Yani birkaç yıldır olan sıkıntı, genelinde olan bir sıkıntı. Herkeste de var zaten. Oturması gereken bir takım şeyler var. Yani burada geçiş süreci gibi bir şey. Diyeceksiniz ki neyin geçiş süreci? Yani belli bir devletin ya altyapılara yaptığı bayağı bir hem yapı işlet devret dönemi hem diğer dönemlerle alakalı yatırımlar var, onlar var, bunlar var. Bir de yeni altyapısı taze olan bir ülkeyiz. Sanayi noktasında bazı yatırımlarımız var. Diyeceksin ne yatırımları? En başta savunma. Bunlar yarın bir gün normal sanayiye de dönecek. İnşallah zamanla düzelecek. Ha benim gördüğüm naçizane kendimden de söyleyeyim. Biz biraz millet olarak bayağı bir rahata alışmış vaziyetteyiz. Biraz az çalışıyoruz. Nasıl az çalışıyoruz? Mesela tarım diyoruz, eksik şu bu. Her şeyi bekliyoruz ki birileri hazırlayıp önümüze koysun. Kendimize bir gayret maalesef sıkıntılı. En basitinden yani bakıyorsunuz şimdi asgari ücret diyor ki insan İstanbul'da bu maaşla nasıl geçineceğiz, değil mi? Asgari ücret 8500 lira döneminde işte diyoruz burada en kötü kira 6-7 bin lira. Anadolu öyle değil ama. Mesela bu asgari şeyi 4-5 tane ilde tamam büyük sıkıntı geçinmek şu bu. Ama Türkiye geneline baktığınız zaman nüfusun %75'i %70'i Anadolu'da. Onlar için o kadar anormal değil. Bizde biraz şey var. Ayağımızı yorganımıza göre uzatamıyoruz. En büyük şeyi o. Birazcık da çalışmamız lazım. Hem mesleklerimizi geliştirip hem işte tarımımız, şuyumuz, bunu yoksa ekonomik olarak yaptığımız, çektiğimiz sıkıntıların birçoğunun altına yatan üretim sıkıntısı, tarım, gıda.
Peki bu üretimler neden olmuyor sizce?
Bizden kaynaklı.
Nasıl bizden kaynaklı?
İnsan olarak toplumumuzdan kaynaklıyız biz. Üniversiteye geliyoruz burada. Ben burada doğdum, burada büyüdüm. İstanbul'da 54 yaşındayım. Şimdi her İstanbul'a gelen veya büyük şehirlere giden üniversiteyi orada bir türlü bitiriyor. Mesela diyelim ki İstanbul'da hiç yoksa en az 20 milyon nüfus var deseniz, bunun nereden baksanız dışarıdan gelenler falan 1 milyon yakın üniversite öğrencisi vardır. Var mıdır? En son aklıma kalan 800'lerde falandı. Var mıdır bu kadar? Şimdi bu <clears throat> yetişmiş hani üniversiteyi bitiren öğrenciler işte iş tutacak pozisyona geldiği zaman, o eğitimi aldığı zaman herkes bulunduğu coğrafyaya hizmet noktasında bir kısmı dağılmış olsa bu kadar sıkışmaz.
Şu an üniversite öğrencileri akın akın yurt dışına kaçıyor. Türkiye'de okumak istemiyorlar. Geçen sene 200 bine yakın üniversite öğrencisi okudukları bölümleri, okulları bırakıp yurt dışına gittiler.
Kaçmalarının sebebi ne? Neden kaçıyorlarmış?
Buradaki eğitim sistemini beğenmiyorlar, ekonomiyi beğenmiyorlar ve gelecek göremedikleri için Avrupa'ya veya Amerika'ya kaçıyorlar.
Ha bunu bir şey olarak mı yapıyorlar? İşte bulundukları, ait oldukları topluma karşı bir muhabbetinin olmamasından mı? Size doğru bir davranış mı bu?
Yani burada üniversiteyi bitirmelerinin özellikle tıp noktasında doktorları kastediyorsunuz değil mi?
Doktorlar da kaçıyor aynen.
Doktorlar. Siz şimdi düşünsenize bir devlet olarak kendinizi. Öğrencileri yetiştireceksiniz. Bunun az çok milletten topladığınız vergilerle, imkanlarla, doğru mu? Bu kaçan öğrencilerin en az %80'i devlet okullarında okuyorlar, doğru mu? Özel imkanlarla okuyanlara bir şey deme hakkımız yok. Kendi açımdan öyle düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi fikrim. Mesela askeriyede ben bir askeri lise başlama aşamasındayım. Kısmet olmadı. Askeri okula başladığınız zaman birinci yılın haricinde 2-3 belli bir zaman aşımı var. Şu an nasıl bilmiyorum. O noktadan sonra devlet size harcadığı, size tasarruf ettiği ekonomik bir kısım maddi harcamaları geriye alabiliyor. Siz devletten sözleşme yapıyorsunuz. Askeri okula gittiğiniz zaman, öğrenci olduğunuz zaman, subay olduğunuz zaman belli bir yıl devlete hizmet edeceğinize dair taahhütte bulunuyorsunuz. Ve bunu yapıyorsunuz. Niye peki askeri liselerde, üniversitelerde harp okullarında okuyan öğrenciler subay olup general olup bu memlekete hizmet ederken bunlar niye gidip Alman ordusu, İngiliz ordusuna çalışmaya kalkmıyor da doktorlarımız aynı şeylerde kalkmaya kalkıyor?
Maaşlarından memnun olmadıklarını söylüyorlar.
Olmayabilir. Yani kimse maaşından memnun. Siz maaşınızdan memnun musunuz? Şu an maaşınızdan memnun musunuz? Ya da yaşadığınız herkes daha iyisini ister, doğru mu? Bu başka bir şey. Ya insan hayal ettiği yaşam tarzını alamadığı zaman hayata mı küsmesi lazım? Bence bunları irdelemek lazım. Yani insan aslında elindeki imkanları, üniversite öğrencisi olsa, ben mesela şimdi üniversiteyi bitirmedim ama elime gelen imkanları zamanında değerlendirebilseydim çok daha farklı konumda olurdum. Şimdi sizden röportaj yapacağım yerde kendi branşımda okulumu bitirseydim daha farklı, daha güzel işler yapıyor olabilirdim. Yani bu da güzel bir şey tabii. Neticesinde röportaj yapmak da. Yani bunu işte millet kaçıyor, bu ülkeye bu çekilmez falan filan. Ben böyle laflara şiddetten karşıyım. Yani bu memleketten memnun olmayan gidebilir. Herkesin vatandaştan çıkma hakkı da var. Onu da kullanabilir. Öyle bir hakkı da var ama kendi yetersizliklerini kimse kimseye mal etmemeli. Yani ben şu an istesem, gitsem Türkiye'nin herhangi bir yerine tarım ufak ufak başlasam, gitsem şey vardı bilir misiniz? İnsan bunu istese yapar yani. Geronimo filmi vardı, bilmezsiniz muhtemelen. Geronimo bir Amerika'da bir yerliydi. Amerika'daki askerilerin uğraştığı bir yerliydi. Kendi çapında bir küçük bir dünyasını oluşturuyor. Tarım marım. Belli bir noktaya geliyorlar ama yine rahat bırakmıyorlardı. Aslında tarımla uğraşan ülkelerin hali de bir noktada böyle. Yani insanları o yaptığı tarıma muhtaç, bakın tarımdan oradan buradan köylerden insanlar şeylere göç ettiriliyor. Bıraktıkları, terk ettikleri imkanları, kaybettikleri imkanların getirilerini elde etmek için burada birilerine bağımlı oluyoruz. Doğru mu?
Yani yapabileceğimiz şeylerle uğraşabilsek daha bence faydalı olur diye düşünüyorum. Yani ekonomik olarak da herkes mühendis olacak diye bir kaide yok. Herkes tarımla uğraşacak diye bir kaide yok. Herkes mimar, herkes öğretmen, herkes polis olamaz. Herkesin bir kabiliyeti vardır ama herkes bir işten uğraşabilir. Ve herkese istese yani sokakta bugün temizlik hizmetinde çalışan bir insan da o işini gayet güzel yapabilen birisidir yani. Önemli olan şu. İnsanın geçimini sağlayabileceği işlerle uğraşabildiği gibi zaten onları yeterli şekilde halledebildiği zaman kendine ekstra işler de bulabilir diye düşünüyorum. Ki var, bunlar da var yani. Diyorlar işte yurt dışına çıkıyorlar. Yurt dışında insanlar birçok ülkelerde duyuyoruz bunu. Oralarda da gelir farklılığından dolayı birden fazla işten uğraşanlar da var yani. Yani biz çok problemlerimizin çıkılmaz olduğundan değil. Biz sadece problemlerden kurtulmak için çabayı az sarf ediyoruz. Yani işin özün kısacası <clears throat> bazen konu dağıtmış da olabilirim ama bizim biraz organize ve ne yapmamız lazım o noktada biraz eksiğimiz var. Yani bu da altyapımız biraz okulla alakalı. Yani hayatı biz farklı görüyoruz. Hayatı böyle her şeyi çok maddi görüyoruz. Yani diyeceksiniz maddi, nasıl maddi olmadan? Yani illa bir insanın bir şey olması demekse işte villasının, yatının, şusunun, busunun olması manasında değil ki. Siz işinizi yapan, çok iyi iş yapabilen bir öğretmen de olabilirsiniz. Dediğim gibi temizlikçi bir insan da olabilirsiniz. Bir esnaf da olabilirsiniz. Bir telekomünikasyon işinde çalışan biri de olabilirsiniz. Yani her şey olabilirsiniz. Bir işiniz olur yani neticesinde. Biz çok zengin olmayı hayal ediyoruz. Elimizdekileri bırakıyoruz. Midede pirince giderken elimizdeki bulgurdan dolayı.
Azla yetinmiyoruz yani.
Tabii canım. Çok şeyiz. Ben biraz var ya hep nasıl diyeyim ben size? Sanal işlerin peşinden koşuyoruz yani. Somut olan şeyleri bırakıp soyutun peşinden koştuğumuz zaman somut uçuyor buradan gidiyor yani ya. Yani şurada bir domates var, biber var, bahçemiz var değil mi? Biz onları nasıl ekip ondan faydalanacağımızı bırakıp kafamıza bir hayal kuruyoruz. Şeysellerde tatili kuruyoruz, Dominiklerde şunları bunları kuruyoruz. O hayallerle uğraşırken o bahçe gidiyor elimizden. Ondan sonra diyoruz ki ya ben açım. Ya nasıl açsın? Elinde senin tarlan var. O domatesleri bilirsen zaten olacak. Yani millet olarak yani ben milletimizi kötülemek öyle bir halimiz yok da nazarımız çok dağılmış. Yani nazarımız dağılmış. Kabiliyetlerimizi de bilmiyoruz. Yani bu çocukluktan da olabilir. Biz çocukluktan da olabilir, okullarda da olabilir. Yani kabiliyet noktasında birazcık hedefsiziz, hedefsiz. Birazcık hedefsizlik var yani. Ben naçizane kendi açımdan da söyleyeyim. Kendi hedefinizi koymadığınız zaman dünyanın en iyi gemisini denize çıkarın. Rotası belli olmasın, gider bir yerde kaybolur. Ama bir sandal dahi hedefi olsa kürekleri çeke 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 hedefini en azından her kürek çekişinde bir adım yaklaşıyor değil mi?
Ya ben olumsuz bakmayı seven bir insan değilim ama olumluları terk ettim zaten karşınıza çıkan olumsuz. Yani Türkiye'yi bırakıp gitmekten iş olmuyor. Türkiye'ye gidip gidenler çok iyi şeylere mi kavuşuyorlar? Gidin dünyanın en iyi gelir noktasında en refah ülkesi Norveç. Dünyadaki intihar olaylarının ilk 3 sırada ya. Nasıl açıklayacaksınız bunu? Açıklayabilir misiniz? Yani gelir düzeyinin çok yüksek olması çok mu mutlu oldu manası? Ona da gelmiyor. Biz güneşi, toprağı, her şeyi, insanı da çok iyi olan bir toplumuz. Bakmayın siz. Bizi böyle empozelerle ama çok kandırılmaya müsaitiz. Empoze, empoze, empoze. Kompleks aşılamaya. Vay adamın bak bindi arabaya baksana. Görürüz bir yerde bir şey. İşte bak adam öyle bir arabaya biniyordu. Şu oluyordu, bu oluyordu, bu oluyordu. Binebilir kardeşim. Yani o onun bindiği arabaya sen de binebilirsin. Maksat seni götüreceğin, gideceğin yere götürebiliyor mu? Önemli olan bu. Biraz şeyimiz çok var. Bir kompleksimizden arınsak, yaptığımız işlerle, yapabileceğimiz işlerle haşır neşir olsak çok iyi olur diye düşünüyorum. İnşallah da oluruz. Yani ben bu şeylerin, şu anki olan sıkıntıların da geçeceğine, ne bileyim, yani 5-6 sene, 7 sene içinde geçeceğine çok ihtimal veren bir insanım. Görünen köy de kılavuz istemez zaten. Ya şunun sonucunda insanlar ister istemez üretimle uğraşacak yani. Yani hayat pahalı, enflasyon var değil mi? Bundan 5-6 sene evvelinden, 7 sene evvelinden sattığımız ürün para etmiyor deniyordu, bir hadise vardı. Adam isyan ediyordu, yani süt para etmiyor diyordu. 2 liraya, 3 liraya ineğimi satıyorum dedi. Şimdi 13 lira, 14 lira, 12 lira. Yani bu perakendesi, şeyi, üretimi öyle. Dışarıdan almaya kalkıyorsun affedersin 20 lira kilosu. Şimdi 20 lira kilosu adam bununla ilgilenmez mi? Memlekette kazanır. Bak evvel günü şey verdim, sipariş verdim. Üretici yani köyde. Çiftlik kendi köyümüzde tanıdım, ben Ispartalıyım. Memlekette birine sipariş veriyorum. Söylemesi olsun 90 liraya peynirin kilosu. Yani natürel bir peynir. Bunun normal bir markete falan gelse onu almaya kalksa en kötü ihtimalle 150-160. Yani o pahalılık da zamanla oturur diye düşünüyorum. Ne kadar üretirse bir şey olur. İnşallah olur. Birazcık şey yapmamız lazım. Böyle birbirimizi suçlamaktan, çamur atmaktan ziyade toplum olarak hepimizin, yani derler ya, şu çorbada senin de bir tuzun olsun.